Mehmet Tezkan, altılı masaya duyurulur. Altılı Masa birleşenleri de Cumhur İttifakı da anayasa yapma derdinde. Altılı masayı anlıyorum, onlar rejimi, sistemi değiştirmek için uğraşıyorlar. Peki, iktidar ne istiyor? Anayasanın hangi maddelerinden rahatsızlar? iki bin on yedi yılında anayasayı istedikleri gibi değiştiren kendileri değil mi? Cumhurbaşkanını olağanüstü yetkilerle donatmadılar mı? Dünyada bu kadar yetkiyle sahip kaç siyasetçi var? Bu millet daha ne kadar yetki verecek ki? Milletten daha ne kadar yetki istiyorlar ki? Bir adım sonrası padişahlık. Dillerinden yeni anayasa eksik olmuyor. Sivil anayasa yapacağız diyorlar ama gerisini getirmiyorlar. Çünkü hayatlarından memnunlar. Erdoğan süper yetkili, sıfır sorumlu. Daha ne? Yok böyle bir düzen. Altılı Masa işte bu süper yetki, sıfır sorumluluk sistemini değiştirmek istiyor. Çabası bu yönde. Peki toplumda karşılık buluyor mu? Kuşkuluyum. Gençler ilgilenmiyor. Birçoğu kapağı başka bir ülkeye atma derdinde. Hayatın tadının kaçtığını, Avrupa'dan koptuklarının farkındalar. Bırakın ev, araba almayı, tatil yapmayı bile hayal edemediklerini söylüyorlar. Orta yaşlıların bir kısmı, anayasa ile meşgul olmanın zamanı mıydı bin tane derdimiz varken, diye sitem ediyor. Bazıları, önce bizi bu cendereden çıkarsınlar sonra anayasayı değiştirirler, diye muhalefetin yanlış yerden başladığını savunuyor. Onlara dedim ki, ekonomik buhranın müsebbibi rejim. Muhalefet haklı. Önce rejim değişmeli. Benimle aşağı yukarı aynı yaşlarda olan bir kadın karşı çıktı. İsteği şu, muhalefet iktidara gelince önce aynı gücü kullanarak Türkiye'yi rayına soksun. Bu pahalılığa demir yumruk vurarak son versin. Çocuklarımıza iyi bir geleceğin yolunu açsın. Anayasa sonraki mesele. Bir başkası, en zorundan anayasadan işe başladılar, dedi. Bir diğeri, ya değiştirecek gücü bulamazlarsa, diye söze karıştı. Peki dedim, sizce ne yapmalılar? Ortak görüş, önce yarına umutla bakacak projeler sunmaları lazım. Hemen şimdi. Son sorum şuydu, anayasa teklifi hoşunuza gitmedi mi? Sohbeti sessizce takip eden otuz bölü otuz beş yaşlarında olduğunu tahmin ettiğim biri yerinden doğrulmadan dedi ki, muhalefet her zaman okyanusu geçmeye niyet ediyor, ama her zaman derede boğuluyor. Altılı masaya duyurulur.